Aziz ve değerli canlar, geceleriniz hayır ola. Hak Muhammed Ali yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyke ya Ali ibn Musa Rıza aleyhisselam. Cümlenizin niyetine Hazreti İmam Musa Kazım aleyhisselam'ın mübarek oğlu İmam Rıza aleyhisselama, Garib-el Guraba, Şah-ı Horasan'a selam olsun. Şu anda hepiniz için ayrı ayrı niyazda bulunarak niyaz ediyoruz ki Hazreti İmam Rıza aleyhisselam Hakk'ın huzurunda sizlere nazar eylesin, elinizden tutsun, evlat, evlatlarınızı ve zürriyetinizi Hazreti İmam Rıza aleyhisselamın evlatları ve babaları ve Kur'an yolunda İmam-ı Zaman Sahib-i Zaman yolunda karar eylesin. Aziz canlar, özellikle İstanbul'dan ve Kütahya'daki canlarımız için Ehl-i Beyt'e gönül veren, Türkiye'deki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın gönül evi olan, gönül evi olan İmam Hüseyin Vakfı'na gönül veren canlara özel niyazda bulunduk. Hak kabul eylesin. Ve niyaz ediyorum ki Hak Teala her yıl en azından bir kere cümlenize Şah-ı Horasan huzurunda onu dergâh niyaz etmeyi nasip eylesin. O Horasan nuru, o İmam Rıza ki Ceylan kapısına gelende Ceylan'a ferman veren İmam Rıza. Ya İmam Rıza, Allah'ın katında cümle canlarımıza nazar eyle. Cümle canlarımızın dilek ve hacetlerine ferman eyle. Kapındayız. Bizleri babalarına ve evlatlarına avare ve mecnun olanlardan, her anda Muhammed ve Ali Muhammed'i ananlardan karar eyle. Yaşantımızın gayesi olan velayetinin tebessümünü tatmayı, velayetin yolunda olmayı, cemalinde ermeyi bizlere nasip eyle. Nefes bizden ola, duası Hazreti Şah-ı Horasan İmam Rıza Aleyhisselam'dan ola. Hak ile kalın.